Yepyeni bir Brawl Stars güncelleme videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. İnanılmaz bir güncelleme geldi. Oyuna renk geldi. Gerçekten birebir dostluk maçları, birebir V S'ler atabileceğimiz bir güncelleme. Zaten bununla ilgili çok güzel çalışmalar yapacağız arkadaşlar sizle beraber. Şimdi dükkana girdiğim zaman on iki dakika sonra Emz geliyor. on iki dakika içerisinde ben size bir şeyler göstermek istiyorum. Ama öncelikle like'ını alırsam çok memnun olurum arkadaşlar. Güncelleme videolarına çok az like geliyor. Unutuyorsunuz. Ya durdurup hemen atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hadi bakalım. Oyunda bir sürü güncelleme oldu. Gerçekten yorum kısmına mutlaka benim unuttuklarımı yazarsınız. Mesela Jessie'nin gözleri değişti bakın. Yani enteresan bir gözlere sahip oldu Jessie. Onun dışında Piper eldiven takıyor artık. Eskiden eldiven takmıyordu Piper. Orijinal hali nerede? Bakın eldiven takıyor. Rico'nun arkasında X yazmıyordu. Şimdi arkasında X yazıyor. Bak şurada bir güzel bir X işareti var. Biliyorsunuz ki sekiz bit oyunu vardı. Artık sekiz bit oyununa falan girilmiyor. Üzerine tıklayınca sekiz kere oyuna giriyordu. Sprout'un animasyonu değişmiş arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Bakın kendine yapıştırıyor en son. Gördünüz mü? Güzel olmuş. Bunu iyi düşünmüşler. Bakın normalde şöyle ikiye bölünmesi lazım ama bölünmüyor. Sadece duvara vurunca ikiye bölünüyor. Bu gerçekten çok değişik olmuş. Pam'in mesela denediğimiz zaman taretin alanı küçülmüş. Pam'in taretinin alanı bayağı büyüktü biliyorsunuz. Ultimi attım, attım bak taret ne kadar küçük. Biraz daha kocaman olması gerekiyor. Taret alanı küçülmüş yani. Aynı zamanda bu deneme mağarası da Star Park ismini almış. Burası da değişmiş. Burası bayağı değişmiş. Oyundaki en kötü şeylerden biri sekiz bitin arkadaşlar ikinci yani yeniden doğması var ya, o artık kaldırılmış. Çok enteresan. Yani bunu bilmeyenler var mıydı aranızda bilmiyorum. Bakın hemen hemen şöyle açıyorum. Yeni bir şey gelmiş. Bu alanda şey pardon sekiz bit daha hızlı. Yani bu normalde yeniden doğmaydı. Bu değişmiş. Enteresan ya. Çok üzüldüm yani. sekiz bit baştan bir karakter olmuş yani. En önemli özelliği elinden alınmış. Dediğim gibi siz aşağıya yazarsınız mutlaka yorum kısmına ne değişmiş ne değişmemiş, hepsini okuyacağım. Onun dışında V S'ler gelmiş. Bugün de zaten canlı yayında sizlere V S yapacağım. Beni yenene e, süper hayran Emz alıyorum gerçekten. Bakın V S'mi atıyorum. Şimdi hemen burada botları kapatalım. Ondan sonra yanımıza birini alalım. Arkadaşımız yirmi bir bin sekiz yüz kupada. Bakalım Piper V S'sinde ne yapacağız? Beni yenene arkadaşlar gerçekten alıyorum. Süper hayran Emz'i madem sizden birini alacağım, beni yenene alayım. Bundan sonra böyle abi. Direkt giriyoruz bakalım. Evet başlayalım bakalım. Ne olacak? V S'ler çok önemli arkadaşlar. Artık böyle açık bir alanda birebir V S yapabiliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Şimdi Piper Piper V S'si gerçekten çok önemli. Bu V S hayati önem taşıyor. Mesela bir tane vurursa sıkıntı yaşayacağım. Şu anda şöyle yok. İyi kaçıyor, iyi kaçıyor. Evet. Evet arkadaşımız iyi kaçıyor. Bir tane vurdu. Bir tane. Baktığımız zaman yine geliyor mu? Yok. İkinciyi boşa attı. Evet güzel. beş. Ama bir kere kesersem onu o çok güzel olacak.
İyi vuruyor beni ya. İyi vuruyor.
My stars.
Elim ısınmamış ama sen şunu bir al.
Bless your heart.
Güzel. yedi beş oldu. Bayağı zor ya Piper V S'si. Canlı yayında beraber yapacağız zaten. Şu bir. Şu, şu iki. Güzel. yedi yedi oldu. Tamam. Daha yeni bilgisi şeyin tableti <laughs> aldım tuttum. V S atıyoruz. Bu çok kötü. Şu al bakalım sen şunu. dokuz. Güzel. üçte üç gidiyoruz şu anda. Güzel. yirmi beş saniye kaldı. Yerimiz belli. Tek atabilir mi bana acaba? Aa! Abi gerçekten büyük şans ama ya. Gerçekten büyük şans. Acil vurmam gerekiyor. Yok. Orada büyük şans ya. Nasıl tutturdu yerimi anlayamadım ya. Gerçekten. Canlı yayına gelenlere vereceğiz. Evet, güzel. V S attık, kaybettik arkadaşımıza. Şimdi dükkanımıza süper hayran Emz geldi. Canlı yayının linki açıklama kısmında var. V S atmak isteyen gelsin. Saat on ikide V S başlayacak. Bugün on ikide arkadaşlar. Ben seksen taş yetmiyor. yüz yetmiş taş çekeceğiz. Evet, tamam diyorum ve geldi yüz yetmiş taş. Hemen bakalım neymiş. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplama. Güzel, güzel. Her şeyden var. Eee... Oo, yer, yerde şey yapıyor, güzel. Bayağı bir e, Instagrammer gibi bir şeymiş. Çok sevdim ben bunu. Hemen buradan gelelim. Emz'i seçelim. Emz'in kaç tane kostümü var? Hemen bakalım. Bak bu ana kostümü, bu öğrenci Emz, bu saf altın Emz, bu saf gümüş Emz ve bu gerçekten yani diğerlerinden çok çok farkı yok ama yine de bir kost-, güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum şahsen. Hemen buradan Fırtınalı Çayır'ı alalım ve tek hesaplaşmada direkt olarak başlayalım. Fırtınalı Çayır da Emz'e uygun değil aslında ama yine de elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Üzüntü animasyonuna bakmadık. Niye bakmadık abi? Üzüntü animasyonunu görelim. Al beni, gel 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 abi beni. Gel al beni. Bibi gel. Bibi'nin yanından geçiyor. Abi niye bana gelmiyorsunuz? Ben güçlü bir karakter değilim yakından. Al beni. Al şunu. Neyse. Al, güzel. Üzüntü animasyonuna bakalım hemen. Tamam tamam tamam. Yanına dibine. Lan! Üzüntü animasyonuna bakmadım yine ya. Boşuna kupa kaybettim. Yenilince çıktım direkt maçtan. Beni öldürsene. Heh. Üzüntü animasyonunu ver bana. Kupa kaybettim ben. sekizinci oldum. Çıkış.
I'm so overpowered.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Üzüntü animasyonu geç mi geliyor? Ha, ekran değiştiği için sıkıntı oldu. O yenme yenilme ekranları falan da değişti. Orada bir sıkıntı oldu şu anda. Anladım anladım abi. Şimdi biraz beklememiz gerekiyor üzüntü animasyonunu görmek. Lan önündeyim zaten. Ateş et bir tane daha. Vur. Tamam güzel. Şimdi bekliyorum abi. Bekliyorum.
Ne kadar daha bekleyeceğim brom? Ha, oyunu izleyebiliyorum. Anladım. Çıkışımı yaptım. Üzüntü animasyonu diye bir şey yok herhalde şu anda. Anladığım kadarıyla. Tamam abi. Bunu da yeni keşfetmiş oldum. Çıkış yaptığım anda oyundan komple çıkıyor. Bir tanıyalım neymiş ne değilmiş. Şurada çimenin içerisinden bir gidelim. Oraya gelecekler. Buranın en büyük özelliği bu. Şuna birisi gelecek. Gelmedi mi? Gelmeyeceğim mi? Ha Spike sen şurada savaşıyorsun. Okey. Aa, atışları güzel. Atışlarını sevdim. Atışlarını sevdim. Güzel. Şöyle biraz sana vuralım. Okey. Önümdeki şeyi aldın ya, ben seni mahvedeceğim. Ultisini falan filan merak ediyorum aslına bakarsan. Şuraya doğru gideceksin. Ultisini atacağım birazdan. Neyse, ultisini atmaya gerek yok. İçeri gidelim. Tamam. Şurada biri var mı? Hemen bakıyorum. Biri yok. Tamam. Gel gel. Brom gel. Ya taktın kafayı bana. Gerçekten bana kafayı taktın sen. E ne yapacağız şimdi seninle? Shelly falan geliyor, sıkıntı yaşarız. Şimdi ben bunu alırım var ya, bir şey söyleyeceğim. Gel bakayım sen şöyle gel. Gel. Güzel güzel. Allah sen. Lan Leon oradaki çimenlikte hiç kimse. Lan sonradan mı geldi bu, orada mıydı? Lan ultiye bakamadım doğru dürüst gerçekten. Tekrar oynayacağım ya, harita çok uygun değil ya. Hani Emz'in alana ihtiyacı var. Atışlarının alana ihtiyacı var. Her taraf duvar cidden.
I'm only here for the trophy.
Biraz sıkıntılı ama yine de güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum ben şahsen ya.
I can finally breathe again.
Şimdi bu dibime girecek benim. Bunu biliyorum. Ama Surge bitti abi. Surge bitti. Artık Surge yok. Cidden bitmiş bir karakter Surge. Evet. Atışları tek dağılmıyor yani. Böyle bir şey yok. Güncellemeyle Surge'ü mahvetmişler ama Surge'ün de buna ihtiyacı vardı gerçekten ya. Surge bayağı O P bir karakterdi. Şurada mısın? Değilsin. Spike. Spike seni alalım şuradan. Güzel. Şunları da alalım. İyi iyi iyi. İkiniz de. Abi iki lan. Şşş. Aa, aksesuarmış. Helal olsun. Şimdi o adam bana doğru gelir mi? Ultiyi açtırdık Pem'e. E bunu bana niye attın? Benim ultim değil ki, bu senin ultin. Senin yanında da olması lazım. Niye bana attın ki?
Stop the hate!
E böyle sabahtan akşama kadar dolaşacak mıyız? Al. Gel bana gel. Gel. Tamam. Güzel. Oo brom. Ama ben fena vuruyorum ha, söyleyeyim. Ben fena vuruyorum söyleyeyim. İstersen gel bana doğru. Kullan duvarı. Dibime girsene, duvarı kullan. Zaten atışlarım uzağa gidemiyor ki. Abi yapın şunu ya. Biraz sarsın oyun hadi. Abi ben o kadar kötü bir yerdeyim ki şu anda. Bu haritada hayatta Emz oynanmaz normalde de işte. Emz. Şöyle bir Leon. Şöyle Leon. Tamam, ikisini birden aldık. Hem aksesuarını hem de kendisini. Şimdi Shelly'cim var benim. Shelly beni buradan çıkartır mı? Ulti açacak, üzerime gelecek değil mi? Mantıklı.
Try some zombie.
Vuruyor bak. Her seferinde vuruyor. Benim ultiyi kesinlikle açmam lazım. Gel bakayım. Al bakayım. Yok abi. Shelly'yi o mesafeden vuramazsın zaten. Güzel. Emz'i ben gerçekten çok beğendim. Ee, yüz elli taşı alınabilecek güzel bir kostüm. Canlı yayına gelenlere alıyorum abi. Canlı yayında beni yenenlere alıyorum daha doğrusu. Güzel. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoya like atmışsınızdır. Saat on ikide de bekliyorum. Mutlaka canlı yayına gelin. Siz, siz gelmişken ben canlı yayındayım zaten. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Süper Emz. Ne? Süper Hayran Emz. Hoşçakalın. Bye bye.